Merhaba sevgili Dayicomics takipçileri. Bu videoda Readingorders.net'ten aldığım Marvel 616 okuma sırasına devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki videoda artık Bendis dönemini bitirmiştik ve Marvel Now dönemine geçmiştik arkadaşlar. Bu videoda da ilk 25 çizgi romana bakacağız. Bakalım Marvel Now döneminde ilk 25 çizgi romanda hangileri var? Evet arkadaşlar, Marvel Now dönemine ilk olarak Uncanny Avengers'la giriş yapıyoruz ve Uncanny Avengers'ın ilk cildi olan Kızıl Gölge'yi okuyoruz. Ardından Marmara'nın bastığı Hawkeye serisinin ilk kitabını okuyoruz. Yani Bir Silah Olarak Yaşamım. Buradan da çizgi düşlerin bastığı X-Men'in sevilen karakterlerinden Gambit'in çizgi romanına geçiyoruz. Cilt 1 Hırsızlık Kadında ve hız kesmiyoruz. Ardından Gambit'in ikinci çizgi romanını da okuyoruz. O da Tombstone'un Ezgisi. Marvel Now'da sonrasında direkt Avenging Spider-Man'e geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Avenging Spider-Man fasiküllerinin 3. 4. ve 5.sini okuyoruz. Ardından da Spider-Man ve Miles Morales'in beraber yer aldığı Spider-Man adlı çizgi roman okuyoruz. 7. sıradaki çizgi romanlarımız tekrar Avenging Spider-Man'ler. Onun da 6. ve 7. fasikülünü okuyoruz. Ve bildiğim kadarıyla böylelikle de Avenging Spider-Man'ler bitiyor. Ve sonrasında hemen Savage Wolverine'e geçiş yapıyoruz. Savage Wolverine'in birinci cildi Ölüm Adası'nı okuyoruz arkadaşlar. 9. sırada ise Marmara çizgiden çıkmış Avengers Sonsuz Savaş adlı cilt var. Bunu Marmara hardcover olarak basmıştı. Şu anda bulması zor bir cilt. Aynı Savage Wolverine'in cildi gibi ama bulursanız kesinlikle okuyun derim. Ve 10. sırada Marmara'nın basmaktan imtina ettiği kahramanlardan Thor'a geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Thor'un God of Thunder serisinin ilk cildi Tanrı Kasabı'nı okuyoruz. Hemen ardından da God of Thunder'ın ikinci cildi Tanrı Bombası'nı okuyoruz. Keşke diğer ciltleri de basılsaydı da komple okusaydık ama maalesef ki iki ciltte bitirdiler bu işi. 12. sırada New Avengers'a giriş yapıyoruz arkadaşlar. New Avengers'ın ilk cildi Herkes Ölür'ü okuyoruz ve ardından da Marvel Now Avengers'ın ilk cildini okuyoruz. O da Avengers Dünyası. Sonrasında Superior Spider-Man Son Dilek'i okuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Superior Spider-Man Son Dilek aslında Panini'nin bastığı bir eserdi. Zamanında biliyorsunuz ki Panini, Wolverine, Spider-Man ve Guardians of Galaxy'nin hardcover olarak eserlerini basmıştı. Tabii şu anda bunları bulmak zor. Siz Marmara'nın bastığı Amazing Spider-Man 32. cildi de okuyabilirsiniz. Onu da Son Arzu adıyla bastılar zannederim. Bu da zaten Superior Spider-Man'e giriş. Ve tabi bunu okuduk mu ne yapıyoruz? Artık Superior Spider-Man ciltlerine de girişi yapıyoruz. Superior Spider-Man cilt 1 İçimdeki Düşman. 16. sırada da Superior Spider-Man'in Team Up fasikülleri var arkadaşlar. Ve bunun ilk fasikülünü okuyoruz arkadaşlar. Ardından da All New X-Men'e giriş yapıyoruz. All New X-Men'in ilk cildi, geçmişteki X-Men'i okuyoruz. 18. sırada Uncanny X-Men var arkadaşlar. Uncanny X-Men'in ilk cildinin adı da Devrim. 19. sırada Hawkeye'ın ikinci cildine geçiyoruz. İsmi Küçük İsabetler. Ve demin bahsettiğimiz Guardians of Galaxy'nin ilk cildine geldik. Biliyorsunuz bu seriyi daha sonra Marmara 4 kitap halinde basmıştı. Şimdi onun ilk cildini okuyoruz. Cosmic Avengers. İkinci sırada Gerekli'nin bastığı Thanos Yükseliyor adlı çizgi roman okuyoruz arkadaşlar. Ve ardından da Uncanny Avengers'ın ikinci cildi olan Apocalypse ikizlerini okuyoruz. Ve böylelikle 23. sırada Marvel'ın bu dönemdeki ilk eventine giriş yapıyoruz. Yani Age of Ultron. 24. sırada Guardians of Galaxy'nin ikinci cildi var arkadaşlar. İsmi Angela. Ve geldik bu videonun son çizgi romanına. Bu videonun son çizgi romanı Uncanny X-Men'in ikinci cildi. Onun adı da Bozuk. Evet sevgili abonelerim, böylelikle Readings Order'ın Marvel Now dönemindeki ilk 25 çizgi romanı bitirmiş olduk. Buradaki eventlere ulaşmak biraz zor. Bildiğim kadarıyla hemen hepsi bitti. Avengers'lar da bitti. Fakat söylediğim diğer çizgi romanlara ulaşmak çok kolay. Özellikle Hawkeye, Gambit, Guardians of Galaxy gibi setler hala piyasada bulunabiliyor. Bulabildiklerinizi okuyun derim. Videoyu kapatmadan önce her zaman söylediğim gibi bu videoyu beğenmeyi, alta yorum yazmayı, kanala abone olmayı, bildirim için çana tıklamayı ve kanalın daha da büyümesi için çevrenizdeki çizgi romancı arkadaşlara bu kanalı önermeyi unutmayın diyorum. Benden bu videoluk bu kadar. Hoşça kalın.